bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz sezonunun kritik dönemeçlerinden birindeyiz. yirmi sekizinci haftası oynanan ligde lider Fenerbahçe Galatasaray'ın bir puan önünde. Sarı Kırmızılıların ligin finalinde kısa bir süre evinde puan kaybına tahammülü yok. Samsunspor ise ligde rahat bir konumda ve yedinci sırada. Hiç vakit kaybetmeden kameralarımızı Ali Sami Yen stadına çevirelim. Fatih Terim'in Galatasaray'ı Yarabinski'nin Samsunspor'una karşı.
İstanbul'da liderliğe namzet bir Galatasaray'la oynuyoruz. Bizim maçı kazanırlarsa çok büyük bir avantaj elde edip lider olacaklar. Bu bizi ilgilendirmiyor. Biz Samsunspor'un iyi top oynayıp buradan puan veya puanlarla dönmesini istiyoruz.
Zor maç bizim için. İnşallah biz üç puan alacağız. İnşallah iyi oluyor. Bir puan daha yetiyor biz. Yok problem.
Galatasaray liderlik hesapları yapıyor. Biz de bugün puan veya puanların hesabını yapıyoruz. Ben hak eden kazansın diyorum.
Eskiden ben yüzde yüz rakamlarıyla konuşuyordum. Şimdi maalesef konuşamıyorum. Çünkü her takım her takımı yenebiliyor. Berabere kalabiliyor. Dolayısıyla eee, biz baştan beri biliyorsunuz, geldiğimiz zamandan beri bütün kupalarda final oynamak yahut kupaları kaldırmak azmiyle hareket eden bir zihniyete sahibiz. Bunu devam ettiriyoruz.
Önemli bir avantaj olabilir bizim için. Bunun bilincindeyiz. İnanıyorum ki buradan üç puan alıp çıkan takım biz olacağız.
Galatasaray başlıyor maça. Suat. Filipescu. Asyer'den Sabri. Engonge. Taç Galatasaray'ın. Engonge. Tek top oynadı. Cenk'e doğru. Celil ortada. Cenk yerden. Celil gol pozisyonunda. Okan Samsunsporlar hakeme gitti. Samsunsporlar hakeme gittiler. Ceza sahası içinde Celil Metin Tokat'a koşuyor. Bir başka açıdan izliyoruz pozisyonu. Şu ana kadar karşılaşmadaki en ilginç pozisyon bu. Hacı ceza sahasına. Okan. Tugay şut. Kaleci Allum. Nefis iki hareket. Tugay görüntüde. altıncı dakika sıfır sıfır. Hacı gol pozisyonu Allum. Allum Allum. Arka arkaya iki kurtarış. Tugay güzel vuruyor. Tugay çok sert vurdu topa. Ve Allum topu kornere attı. Celil topu alan oyuncu. Cenk tekrar Celil'e. Cenk ortada. Yerden Cenk'e. Cenk karşı karşıya. Gol pozisyonu. Galatasaray savunması. Samsunspor gol pozisyonuna giriyor. on ikinci dakikada. Serkan'la paslaşıyor. Celil topu alıyor. Cenk'in önüne bırakıyor. Cenk topla buluşuyor. Önce kontrol. Popescu geliyor. Hacı. Faul Galatasaray'ın.
Filipescu. Orta ceza sahasına. Kafa ve gol Arif. Arif Arif. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. Arif'in golüyle. on sekizinci dakika. Galatasaray bir, Samsunspor sıfır. Gol Arif, dakika on sekiz. Orta ceza sahasına. Arif araya giriyor. Kaleci çıkıyor. Top ağlara gidiyor. Bir başka açı. Okan'ın ortası. Arif vuruyor kafayı, bir sıfır. Orta Okan'dan. Maçta on sekizinci dakikaydı. Ve Arif topu ağlara gönderdi. Tugay. Hakan Şükür. Faule karar veriyor Metin Tokat. Hakan yavaş yavaş ayağa kalkıyor. Ve pozisyonu izliyoruz. Tugay. Hacı. Hacı. Hakan Ünsal ceza sahasında. Hakan Ünsal. Engonge. Galatasaraylar hakeme baktılar. Engonge. Taç. Galatasaray kullanacak. Suat. Hakan Ünsal'ın pozisyonu. Metin Tokat'a bakıyor Hakan Ünsal. Bir başka açıdan daha seyrediyoruz bu pozisyonu. Faul. Hakem elini cebine attı. Sarı kart Filipescu'ya. otuz beşinci dakika Filipescu sarı kartı gören oyuncu. Serkan. Filipescu bir anda ters bir top, dışarı giden bir top. Cenk dışarı vuruyor topu. dokuz numaralı Cenk. Hacı tekrar aldı topu. Yerden Arif koştu. Pas sağ kanada. Okan geldi. Kaleye dışarıya. Oyunda Tugay sağ kanada. Hacı. Engonge yok ikinci yarıda. Hacı sağ kanada. Orta ceza sahasına. Kafa kaleci Allum Buker.
Ceza sahasına Suat kafa gol! Gol gol Suat! Gol Suat, Galatasaray iki sıfır önde. Suat'ın golü, Galatasaray iki, Samsunspor sıfır. ellinci dakikaya girerken Suat topu ağlara gönderdi ve Galatasaray iki sıfır öne geçti. Galatasaray iki, Samsunspor sıfır. Galatasaray iki sıfır önde. İşte gol değerli seyirciler. Ceza sahası içine kaleci çıkıyor ve Suat topu ağlara gönderiyor. Allum Buker zamanlaması kötü ve Suat'ın golü. Hakan Şükür, Suat sağ kanada Arif hareketli. Hakan ortadan destek verdi. Arif ceza sahasında. Arif yerden Hakan Şükür araya girdi. Kaleci Allum ve ataktan sonuç gelmiyor. ellinci dakika Suat. Galatasaray iki, Samsunspor sıfır. İkinci gol Suat'tan geliyor. Galatasaray Arif ve Suat'ın golleriyle iki sıfır önde. Ceza sahasına Allum Buker dışarıya. Kaleci Allum Buker direğin hemen yanından dışarı gidiyor. Bir başka açı. Top dönüyor, dönüyor. Allum'u da geçiyor ve dışarı gidiyor. Celil, Suat, Okan, Hacı, Suat geriye döndü. Filipescu, Hacı, Tugay tek top kısa düştü. Samsunspor'la kaptı. Filipescu, sarı kartı var. Bilerek elle oynama. Bir sarı daha çıkıyor ve şimdi kırmızıya dönüyor değerli seyirciler. Galatasaray on kişi kalıyor. Filipescu, kırmızı kartı gören oyuncu. Maçta altmış birinci dakika. on kişi kalıyor Galatasaray.
Tümer. Hacı Tümer aldı. Serkan döndü, vuracak. Serkan vurdu ve gol. Top ağlarda gol Serkan. Samsunspor'un gol makinesi durumu iki bir yapıyor. Ali Sami Yen'de durum iki bir Serkan. Serkan'ın ligde attığı on altıncı gol. Ve Ali Sami Yen'de durum iki bir oluyor. Filipescu kırmızı kart gördü. altmış ikinci dakikada Serkan topu ağlara gönderdi. Yarabinski görüntüde. Filipescu bu pozisyondan sonra ikinci sarı kartını kırmızıyı görüyor. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Galatasaray iki, Samsunspor bir, Samsunspor'un golü Serkan.
Serkan'ın golü. Çok akıllı bir vuruş. Durum iki bir. Bayrak kalktı. En direkt serbest vuruşu kullanacak Samsunspor. İşte Serkan döndü. Önünü boşalttı. Klas bir vuruş. Durum iki bir. Okan topu aldı. Hakan ortada, Fatih sağ kanatta. Okan. Okan kendi gitti. Okan gidiyor. Okan yerde kalıyor. Hakem düdüğünü çalıyor. Ercan'ı yanına çağırdı. Sarı kartı gösteriyor. Bariz gol şansı olarak pozisyonu değerlendirmedi ve Ercan'a sarı kart gösterdi. Maçın hakeminin pozisyonla ilgili yorumu bu. Ercan sarı kartı gören oyuncu. Tekrar seyrediyoruz bu pozisyonu. Metin Tokat. Hacı dışarıya. Mehmet koşuyor. Bülent. Mehmet topu aldı. Ceza sahasına Serkan vurdu. Kaleci Mehmet ve korner. Serkan çok boş kaldı. Bir daha vurdu ve kaleci Mehmet. Tekrar izliyoruz Serkan ve kaleci Mehmet tokatlıyor topu. Ali çıktı Samsunspor'da. Cihan oyuna giriyor. Ali'nin yerine Cihan oyunda. Ali görüntüde, Cihan oyunda. Köşe vuruşunu kullanıyor Samsunspor. Ceza sahasına Ercan kafa. Vuruş ve dışarı gidiyor top. Uzun bir kaleci vuruşu. Hakan Şükür karşı karşıya. Hakan dokundu, kaleci Allum Buker. İkinci pozisyon. Mehmet'in kaleci vuruşu bir gol pası oldu. Ve top Allum Buker'de kaldı. İşte pozisyon. Son anda dizine çarpıyor top.
Hacı. Hacı sıyrıldı. Ceza sahasına. Hakan Şükür dışarıya attı. Dakika yetmiş yedi. Ve tekrar geliyor pozisyon ekrana. Vural. Tümer. Tümer topu aldı. Tümer'in vuruşu direğin üstünden dışarıya. Tümer'in şutunu izliyoruz. Direğin hemen üstünden dışarıya. Hakan tek başına dört Samsunsporlu oyuncunun arasından çıkamadı. Sol kanada pas. Topu alan Celil. Dakika doksan. Celil. Metin Tokat out'u gösteriyor. Samsunsporlar faul diye itiraz ediyor. İşte pozisyon değerli seyirciler. Bir başka açı. Hakan sol kanada ölü noktaya topu taşımak istiyor. Ve Metin Tokat düdüğünü çalıyor. Galatasaray lider oluyor değerli seyirciler. Galatasaray iki, Samsunspor bir maçın sonucu.
Fatih tebrikler. Zor da olsa kazandınız.
Ya zor oldu. Samsun iyi bir takım. on kişi kaldık, zorlandık. Lideriz. İnşallah son haftalar. İnşallah şampiyon oluruz.
on kişi kaldıktan sonra tabii ki zorlandık ama mühim olan üç puandı. Aldığımız için sevinçliyiz.
Sevgili kaptan, çok zorlu bir maçtı.
Hiçbir şey söylemiyorum. Bu hakem şu maçın ağırlığını kaldıramadı. Yazıklar olsun.
Neden?
Yazıklar olsun.
Çok mu geç verdi pozisyon?
Ya bir tane faul vermez bize insan ya. Yazıklar olsun. Ağırlığı kaldıramıyor. Hakem diye çıkmasınlar bunlar ya. Yazık. Bir takımın kaderiyle bu kadar oynar. Biz de U E F A'ya gidiyoruz. Bizim ekmek paramız var burada. Dakika beş penaltımız verilmedi. Daha ne istiyorlar bizden?
İlk yarı penaltımızı vermedi. Şimdi burada ne diyelim ya? Ne yapalım başka ne? Bir şey diyeceğim ama Allah belasını versin bu hakem.
Vallahi kırmızı karttan sonra zor oldu normalde. iki sıfır bir avantajımız vardı. İyi gidiyordu ama kırmızı karttan sonra bayağı zorlandık. Sonuçta önemli olan üç puan da onu aldık, mutluyuz.
Ya Galatasaray'ı tebrik ediyoruz yalnız. Gerçekten bunlara ihtiyaçları yok ya. Böyle bir hakem, böyle bir şey yok. İnanın yok yani. Şurada verdiğimiz emeğe yazık oluyor. Başka hiçbir şey değil. Tebrik ediyorum.
Benim interview çok çok kısa.
Benim röportajım çok kısa olacak.
No comment. No comment. Bitti.
Zor bir maçtı. Her maç zor zaten. Bu da bunlardan bir tanesiydi. iki sıfır öne geçtik. Yani iki sıfıra kadar zaten oyunun hakimi, tek hakim bizdik. Ama on kişi kaldıktan sonra bir de çarşamba zorlu bir final maçı oynadık. Kupa maçı oynadık. Onun da etkisi vardı. Zorlandık tabii. Ama mühim olan e, sahadan galip ayrılmak. Galip ayrıldık. Mutluyuz.
Galatasaray şampiyon olur mu sence?
Vallahi daha şampiyon olamazlar şu anda. E, fakat büyük bir avantaj yakaladılar. Bu avantajlarını sezon sonuna kadar devam ettirirlerse tabii ki olurlar. Yani büyük bir avantajdır bana göre şu, şu pozisyonlar.
Birinci sarı kart çok e, biraz ağır bir karardı. Ama üç puan aldığımız için sevinçliyiz. Yani Samsunspor biliyorsunuz Fener'i de yendi, Beşiktaş'ı da yendi. İyi bir ekip. Kazanmak için oynuyor. Onları da kutluyorum. E, söyleyecek başka bir şey yok yani. Bu bütün maçların zor olduğunu e, ligdeki diğer maçlar gösteriyor. Dolayısıyla Galatasaray şampiyon olma, olması için aşağı yukarı hemen bütün maçlarını kazanması gerekiyor.
Sayın Güzel, e, liderlik son haftalarda sık sık el değiştiriyor.
Onu söyledik geçen hafta, emanet veriyoruz, tekrar alacağız diye.
Tabii lider olduğumuz için, üç puan aldığımız için önemli. Mutluyum ancak lider olmak demek şampiyon olmak demek değildir. Güzel bir şeydir liderlik ama en güzeli şampiyonluktur. Onun için sadece lider olduk, şampiyon değil.